Arkadaşlar Spiderman geçenlerde bisiklette giderken düşmüş. Kolu çok yaralanmış. Anıl doktora geldi. Anıl doktor şimdi ona bakıyor. Anıl doktor, yara bandı mı taktın Spiderman'e? Yara bandı takmış doktor Anıl Bey. Anıl Bey, Anıl Bey, Spiderman düzelecek mi? Kolu düzelecek mi? Şimdi ona başka ne yapacaksın? Bir iğne vurur musun Anıl Ertuğrul? Anıl Ertuğrul, ben iğneden çok korkuyorum. İğne vurma bana.
Korkma.
İğne vurdu bana. Spiderman.
Medi.
Spiderman, ağlamaman gerekiyor. Bu ağrı kesici bir iğneydi. Düzeleceksin. Doktor Anıl sana yardımcı olacak. Bak burada arkadaşın Spiderman de seni izliyor, görüyor musun? Hadi Doktor Anıl. Hadi tedavi et hemen. Spiderman çok ağlıyor. Hadi Anıl doktor. Oo, Anıl doktor kontrol ediyor arkadaşlar Spiderman'i. Evet, kalp elektrosu çekiyor şu an herhalde. Spiderman düzelecek.
Aa, bunlar videolar.
Evet doktor bey. Doktor bey, bir de ciğerlerini bir dinleyin bakalım. Rahat nefes alabiliyor mu? Evet.
Öksür.
<laughs>
Yedi saat.
Düzelmiş mi Anıl Ertuğrul?
Güzelmiş.
Düzelmiş değil mi? Ya doktorumuz çok iyi arkadaşlar. Spiderman'i tedavi ediyor. Spiderman artık düzelecek. Spiderman kalkacak herhalde şimdi ayağı Anıl Ertuğrul.
Ama.
Anıl doktor, çok teşekkür ederim sana. Ben ayağa kalktım artık Anıl doktor.
Tamam.
Anıl doktor.
Senin bir şey bu.
Gel sana bir sarılayım Anıl doktor. Bana bir sarıl Anıl doktor. Sarıl. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Bay bay bay.
Bay bay. İşiniz bitti herhalde, çantanızı topluyorsunuz. Spiderman biraz dinlenecekmiş arkadaşlar. Doktor